Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, protokolümüzün değerli üyeleri, şehrimizin güzelliğinde, şehrimizin geleceğinde her zaman emeğini, sevgisini ve o güzel yüreğini ortaya koyan değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün bir ulusun kaderinin değiştirilmek üzere çıkılan yolculuğuna müdahalenin ve o meşalenin yakıldığı yerde, yakıldığı günde hep birlikte beraberiz. Gerçekten de on beş Mayıs'ta yurdumuzun işgalinden hemen hemen kısa bir süre sonra bu meydanda Müftü Ahmet Hulusi'nin önderliğinde bir araya gelen, bu şehrin ve bu ülkenin emperyalizme uşak edilemeyeceğini haykıran ve elinde ne bulduysa alana çıkan ve bu ülkenin kurtuluşunda ve kuruluşunda emek sahibi olan başta Müftü Ahmet Hulusi Efendi olmak üzere tüm o günün bu meydanında bir araya gelenleri saygı, minnet ve şükranla anıyoruz. Çünkü onlar, çünkü onlar bu topraklarda bu meşaleyi yakmamış olsaydı, o İstanbul'da o küçücük geminin içerisinde o koskocaman yüreğiyle başta Gazi Paşa olmak üzere silah arkadaşlar o yolculuğa çıkmamış olsaydı, o Samsun'a ayak basmamış olsalardı ve bu ülkede kendi kaderlerini, kendi geleceklerinin hayallerinin peşinde gidip gelecek nesillerin mutluluğu için mücadele etmemiş olsalardı, bugün nerede yaşardık, nasıl yaşardık, adımız ne olurdu, üstümüzde kimin hegemonyası olurdu belli olmazdı. Ama onlar o çıktıkları yolculuğun sonunda bu ülkenin evlatlarının ellerinde silah yokken tırmığıyla, kepçesiyle, taşıyla bu mücadeleyi vermelerinin sonucunda bugün bu özgür vatanda hep birlikte beraber yaşıyor ve bir arada kadınıyla, erkeğiyle, Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sünnisiyle kardeşçe yaşayabiliyorsak, o gün bu meydanda toplananlar ve o büyük savaşı, o kurtuluş savaşını verip yedi düveli dize getirenlerin sayesinde olduğunu bizler biliyoruz. Ve o mücadelenin sonunda, o mücadelenin sonunda imzalanan o Lozan Antlaşması'yla artık ulus devleti olmanın, kula kulluğa sona eren sistemin adımın ve mihenk taşlarından birinin olduğunu, dünyada sayılan, kendi ayağı üzerinde duran bir devlet yolculuğumuzun başlangıcı olduğunu da biliyoruz.
Ve aynı zamanda bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla birlikte artık bu ülkenin cumhuriyete kula kulluk rejiminin sona erdiğini ve o mücadelenin sonunda bugünlerde bu özgür vatanda her rengiyle, her dokusuyla kardeş yaşadığımızı biliyoruz. Ve buradan bir kez daha söylüyoruz. Bu ülkenin kuruluşunun ve kurtuluşunun anayasası olan bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ve Lozan Antlaşması hiç kimsenin tartışmaya dahi açamayacağı, hiçbir şekilde fikir dahi edemeyeceğinin de altını bir kez daha kalın harflerle çizmek ve bunu da ifade etmenin boynumuzun borcu, şehitlerimizin emaneti ve bu güzel ülkenin geleceği açısından zorunluluk olduğunu biliyoruz. Ve buradan ve buradan bir kez daha haykırıyoruz. Bu ülkeyi bize özgür vatan olarak bırakan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda göstermiş olduğu kılavuzluğuyla sonsuza kadar bu ülkeyi cumhuriyetle yöneteceğimize ve her yerde, her şartta onun askeri olmaktan onur ve gurur duyacağımızı da herkesin de bilmesini ister. Umut ediyoruz ki Allah'ım bir daha bizi böyle günler yaşatmasın diyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Müftü Ahmet Hulusi Efendi olmak üzere tüm şehitlerimizi bir kez daha minnetle anıyor. Gazilerimizin de hayatını kaybedenlerin mekanı cennet, yaşayanların da ömrü uzun olsun diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Mücadelenin hepimize kutlu olmasını diliyorum.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, protokolümüzün çok değerli mensupları, değerli katılımcılar, çok kıymetli Denizlili hemşehrilerim, öncelikle ben de sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kıymetli hemşehrilerim, Türk milleti binlerce yıllık tarihi boyunca bağımsızlığına ve hürriyetine her zaman büyük bir hassasiyetle sahip çıkmıştır. Asil milletimiz bağımsız yaşama iradesini her türlü zorluk ve tehdit karşısında dahi kararlılıkla korumuş, gerektiğinde bu uğurda can vermekten asla çekinmemiştir. Müftü Ahmet Hulusi Efendi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdaki fetvasında silahlarımız olmayabilir fakat düşman karşısına sapan taşlarımızla da çıkacağız. İstiklal aşkı, vatan sevgisi ve kalbimizdeki imanla zaferi elde edeceğiz. Canını verenler şehit, hayatta kalanlar gazidir. Bu mutlak bir cihadı mukaddestir diyerek milletimizin kararlılığını ve imanını vurgulamıştır.
Bu fetva ile birlikte Denizli halkı vatan toprağının kutsallığına olan derin inancı ve sarsılmaz kararlılığıyla düşmanın bu topraklara adım atmasına asla izin vermemiştir. Bugün bizlere düşen görev atalarımızdan devraldığımız bu yüce mirası yaşatmak, milletimizin bağımsızlığına yönelen her tehdide karşı uyanık olmak, daima birlik ve beraberlik içinde hareket etmek ve milli mücadele ruhunu gelecek nesillere aktarmaktır. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadelede Denizli halkına öncülük eden Müftü Ahmet Hulusi Efendi'yi ve tüm kahramanlarımızı, ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğü için canlarını veren aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Sağ olun.